Yaptıkları iş tehlikeli, bir o kadar da heyecan dolu.
Bazı meslekler cesaret gerektiriyor, onlarınki yüksek cesaret gerektiriyor. Onlar iple erişim teknisyenleri, yerden metrelerce yüksekte çalışıyorlar. Gökdelenlerin, yüksek binaların camları onların sayesinde temizleniyor ve teknik bakımı da yine onlar yapıyor.
İple erişim teknisyenleri özel ekipmanlarını hazırladıktan sonra işe koyuluyor. Halatlarla gökdelenlerin duvarlarından iniyor, dakikalarca havada asılı halde camları temizliyorlar.
Türkiye'de görev yapan 500 iple erişim teknisyeninden 5'i kadın, onlardan biri de Nazlı Yılmaz.
Nazlı Yılmaz bir çocuk annesi, moda tasarımı bölümü mezunuydu. Özel eğitimden geçti, iple erişim teknisyeni oldu.
Ben de yapabilir miyim diye sordum. Erkekler zor yapıyor, kadınlar hayli hayli zor yapar, yapamaz dediler. Baktım hiç o kadar da zor gibi değil.
Hazırlıklarını tamamladı iple erişim teknisyeni Nazlı Yılmaz ve şu anda 50 katlı gökdelende mesaisi başlıyor.
O ve arkadaşları riskli olsa da bu işi severek yapıyor.
İpe girerken ufak tefek korkularımız oluyor ama ipe girene kadar, ipe girdikten sonra o korku tamamen uçuyor.
Binaların bakım ve temizliği yaklaşık 3-4 saat sürüyor. Halatlarla hayata bağlanan iple erişim teknisyenleri için bu her saniyesi dikkatli geçirilmesi gereken uzun bir süre.
Çok zor oluyor rüzgarlı havalarda. Rüzgar bizim en zorlandığımız nokta rüzgar. Çünkü rüzgar bizi gerçekten de cepheden uzaklaştırıyor. Alıp binanın öbür tarafına atabiliyor.